Toplamak için dernek kurdular ha?
Evet efendim. Osman denen hergelenin biri. Yarım milyon lira bağışta bulundu.
Onun canına tükürmesini bilirim.
Demek benim bölgedeki gazinodan haraç almış ha?
Evet efendim. Yanında yeni adamlarla gelmiş.
Bana hemen o Seyfi denen iti bulun.
Hı hı, peki efendim.
Alo, evet burada. Seni istiyorlar patron.
Alo?
Benim bölgedeki haracı almışsın. Anlaşmayı bozdun. Sen kalleş birisin.
Ne haracı?
Anlamazlıktan gelme. Bir daha yaparsan seninle külahları değişiriz.
Alo, patron seni istiyorlar.
Alo?
Bölgeme tecavüz ettin Seyfi. Bir daha yapma, affetmem.
Alo? Alo? Alo?
Bak Seyfi, bu sefer seni affediyorum. Bir daha benim mıntıkamdan haraç almaya kalkarsan fena olur.
Biri benim hesabıma gidip başkasının bölgesinden haraç toplamış. Gidip öğrenin kimmiş.
Başüstüne efendim.
Evet. Seyfi Bey gelip aldı parayı. Ben kendi elimle verdim.
Emin misin bizim patron Seyfi olduğuna?
Ha, yemin ederim. Dedim ya, ben kendi elimle verdim parayı.
Allah Allah! Bunda bir iş var. Bir yanlışın olmasın. Patron parayı almadığını söylüyor.
Nasıl olur? Ben kendi elimle verdim parayı.
Hayret!
Evet, parayı ben elimle verdim.
Emin misin?
Evet, eminim.
Olmaz öyle şey. Yalan söylüyorlar.
Maalesef doğru efendim. Yanınızda da başka adamlar varmış. <laughs> Parayı siz almışsınız. Demek bize itimadınız azaldı.
Size her zaman güvenim var. Acaba ortada ne dümenler dönüyor? Benim yerime parayı kim almış araştırın. Bulun o hergeleyi.
Peki efendim.
Sen dışarıda bekle Kıvırcık, Osman gelince haber ver.
Oldu abi.
Arkadaşlar, şu Hamza ineğinden kurtulamazsak perişan olduğumuzun re... İnek şimdi bizden haraç almaya da başladı. Vermezsek hergele bir ton sopa atıyor. Vallahi geceleri uyuyamaz oldum. Vurduğu yerler sabaha kadar hep sızlıyor.
Şey, iyi ama Hamza'ya bir bok olursa ben nasıl kafayı bulurum? Siz beni onun gibi dövüp kafayı bulduramazsınız.
Kes ulan tantanayı konyakçı!
Ben çaresini anlattım size. Bir daha anlatayım. Birini Hamza'nın üzerine salacağız. Hamza onu pataklarken biz oraya polis getireceğiz. Ve polis Hamza adamı döverken yakalayıp hapse atacak.
İyi ama kim Hamza'dan dayak yemek ister? Deyyus öyle vuruyor ki sanki insanın üzerinden otobüs geçiyor. Kimseyi razı edemeyiz.
Beni dövsün.
Hadi ulan, bu seferki dayak kuvvetli olacak oğlum, dayanamazsın. Ama bizim Gerzek Osman'ı üzerine salabiliriz.
Nasıl?
Görünmezlik dümeni. Osman'a çok iyi bir ilaç bulduk diyeceğiz. Bilirsiniz, o meraklı turşucudur.
Sonra Hamza'nın kız kardeşi ayağına çok dayak yedi Hamza'dan.
Hemen atılacaktır ilacın üzerine. Hamza da Osman'ı en iyi cinsten güzel bir hastanelik ederken... biz de polisle gelir, Hamza'yı yakalatırız. Ve böylece o pezevenkten kurtulmuş oluruz.
Yaşa ulan Arap! Bu aklınla fazla yaşamazsın. <laughs>
Celal abi, Celal abi, Osman abi geliyor.
Tamam, oldu bu iş, hemen tantanaya başlayalım. Tezgahı kuralım, şimdi dümenden ilaç için kavga edelim. Hadi gel. Bırak. Bak, bak fena olacağız ha. Evladım bırak. Ben hepinizin abisi sayılırım, verin şunu. Şu şişeyi ver bana. Versene oğlum.
Kafamı bozuyorsun, sinirleniyorum ama.
Arkadaşlar!
Bak, dur, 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 ben de işte, dur, dur, dur be. Yapma.
Niye birbirinizi yiyorsunuz? Siz kavga etmezdiniz hiç.
Bu ilaç için Osman.
Ne varmış o ilaçta manyaklar?
Görünmezlik ilacı Osman abi. Bu ilacı içen görünmeyen adam kılığına giriyor.
O da bir şey mi deve? <laughs> Ben senin suratına bir sıçayım, kenef kılığına girersin. <laughs>
İlaç bozulmadan içiyorum arkadaşlar.
Uyanıklığı bırak ulan! İlaç benim hakkım. Görünmeyen adam olup Hamza'yı ben parçalayacağım. Bu şişe sayesinde doğduğuna pişman edeceğim Hamza'yı.
Hamza'yı mı?
Hamza'yı be abi, hepimize kan ağlattı. Kıvırcık!
Buyur abi.
Aynayı getir de aynanın karşısına geçip güzelce bir yok olayım.
Peki abi.
Aynaya bakıp da şöyle zevkle bir kaybolmak istiyorum. Ver ilacı!
Dur. En çok ben dayak yedim Hamza'dan. Görünmeyen adam ben olacağım aynaya baka baka. Verin ben içiyorum ilacı. Bana bir şeyler oluyor ya. Aa. Aa. <laughs> Görünmüyorum.
Aa, nerede?
Kayboldu. Osman kayboldu.
Görünmeyen adam oldum ben.
Nerede Osman? Osman! Ah!
Buradayım, görmüyor musun?
Aa, neredesin Osman? Kim vuruyor ya?
Gözümüzün önünde yok. Osman!
Osman!
Osman ya.
Osman neredesin kardeşim?
Osman!
Allah! Osman neredesin?
Osman, neredesin Osman?
Osman kardeş misin Osman?
Ya Osman söyle, nereye gittin Allah? Ah, kim vuruyor? Sen vurdun değil mi?
Görme!
Sen vurdun, ben gördüm, sen vurdun.
Vallahi billahi ben vurdum ya.
Yapma, vurma!
Osman, neredesin?
Of!
Ulan bu inek fena vuruyor be! Neredeyse çenem kırılacaktı.
İdare et, çaktırma, yürü hadi!
Osman neredesin? Osman neredesin, neredesin?
Osman, Osman kardeşim!
Osman'ı sana sormadım, bana ne?
Buradayım, görmüyor musun?
Neredesin Osman?
Bana bak, sen vuruyorsun bana, ben de sana bir vurursam fena olursun.
Hayır, sen, sen vuruyorsun, vurma! Ben şimdi gördüm bana vuruyorsun.
Çocuklar, durun, durun, kavga etmeyin çocuklar!
Tabii, gene sen vuruyorsun ya. Tabii ya, nereye gitti ya, delireceğim, aklımı oynatacağım biraz.
Osman'ı bulalım biz! Osman! Osmancım neredesin?
Biraz önce burada, Osman neredesin?
Allah Allah! Uçtu gitti adam ya!
Osman neredesin?
Nerede bu adam?
Ulan hıyarlar, ben şimdi gidiyorum, Hamza'nın da işini bitireceğim.
<laughs> Yedirdik sana! Sen polise git, biz de kahveye gidiyoruz, hadi!
Oldu abi.
Göremiyorum! Göremiyorum! Göremiyorum!
Ne oldu Hamza abi, hasta mısın?
Gözüme karabiber kaçtı, göremiyorum. Yıkadım, para etmedi.
Gel, gel otur şöyle.
Ay, koş, koş bana bir doktor getir. Ah, ah, ah.
Şimdi abi.
Aa, beni görmediğine. Tabi göremez. Görünmeyen adamım ben.
Kim var orada? Kim var orada dedim? Söyle, kim var orada? Ah. Kim var?
Benim Osman. Beni göremiyorsun değil mi?
Neredesin ulan? Sana karşıma çıkma demedim mi?
Dedin ama çıktım. Hamza, bana kardeşini vermezsen ağzına tüküreyim.
Ulan seni bir görebilsem, bir yakalarsam... Asıl ben senin ağzına tüküreceğim!
Göremezsin ayı. Son defa soruyorum. Bana Lale'yi verecek misin? Yoksa döverim ha.
Nerede?
Döverim ha.
Döv de görelim bakalım. Neredesin? Neredesin, elime gel!
Günah benden gitti.
Elime gel, neredesin? Gel de göstereyim.
Veriyor musun lan kardeşini, he?
Verenin ağzına tüküreyim!
Süpürgeyi kopardı hıyar.
İçeride polis bey, bu adamın yaptıklarından bıktık. Her gün on kişiyi dövüyor, on!
Açılın şöyle, çekilin! Çekilin diyorum!
Şimdi Hamza hapı yuttu.
Kanun namına tutukluyorum seni. Yürü karakola.
Beni görüyor musun?
Görüyorum tabi.
Kanun görür tabi.
Hadi dağılın, dağılın!
Hamza'yı dörde katladım, şimdi de beni katlayacaklar.
Yürü!
Seni de döveceğim.
Hasta içeride doktor bey, buyurun.
Şşt! Kim hasta olan Orhan söyle.
Hamza'nın gözlerine biber kaçmış, görmüyor abi.
Eyvah! Hamza Osman'ı bir yakalarsa bu sefer garanti öldürür.
Beni çabuk iyileştir doktor. Osman denilen hergeleyi hapisten çıkartıp, kemiklerini kırıp hastaneye yollayacağım. Komiser bey, bizi yanlış anlamışlar. Biz Osman'la şakalaşıyorduk. Kavga etmiyorduk. Hiçbir şikayetim yok. Onu affetmenizi rica ediyorum. Zaten yakında eniştem olacak.
Peki, madem ki şikayetçi değilsin, madem ki şaka yapıyoruz diyorsun, mesele kalmadı. Bir saat sonra Osman'ı bırakırız.
Buldum abi. Size benzeyen Osman isminde biri varmış. Kuştepe'de Esenler Mahallesi'nde Hamza'nın kahvesine takılıyormuş.
Şimdi seni mahvettim Osman.